Gelin Türkiye'yi hep beraber yönetelim ya. Ne olabilir ki? Gelin Türkiye'yi hep beraber yönetelim ya. Ne olabilir ki? Gelin Türkiye'yi hep beraber yönetelim ya.
Ne dedi? Gelin hep beraber yönetelim. Kime diyor? FETÖ'cülere diyor.
FETÖ'cülere.
Şeye diyor.
PKK.
Şimdi bu kısımda yok şey. Ne der ona? Hayret ediyor şey muhabir. Efendim diyor. PKK ve FETÖ dedim diyor. Ondan sonra hemen bir manevra çevirmeye çalışıyor. Çevir kazı yanmasın. Geçmiş ola. Önce söyledi. Önce boşlukta bulunup içini dışarıya vuruyor. Gelin beraber yönetelim diyor. Şu anda da beraber yönetiyorlar zaten. Olan bu, başka herhangi bir şey değil ha. Bakın şimdi biz size yine aynı şekilde Ekrem İmamoğlu'nun Selahattin Demirtaş hakkında sözlerini seyrettireceğim. Sonra da Selahattin Demirtaş ne diyor onları söylettireceğim. Ekrem Selahattin'e hayran. Öylesine hayran ki diyor ki Ekrem, seyredeceksin şimdi. Ben Sayın Demirtaş özellikle o siyasi dönemini, anlayışını beğenen birisiyim. Hala alkışlıyorum ve keşke o dil siyasi alanda herkesin söylemi olsun. Alkışlıyorum ve beğendiğimi tekrar altını çizeyim diyor. Şimdi bakın, Ekrem bunu söylüyor da bunu söylediği Selahattin Demirtaş PKK için ne diyor? HDP için ne diyor? Bir Allah aşkına seyredelim ya. Ekrem'in beğendiği şey PKK'nın propagandasını yapan, HDP'nin değil, PKK'nın ve APO'nun propagandasını yapan Demirtaş. Buyurun bir seyredelim. Lütfen dikkatli dinleyin aziz milletim. Nerelere gidiyoruz? Allah aşkına bir dikkatli dinleyin. Buyurun seyredelim.
Aynı şeye geliyor, aynı yere geliyor. Yani niye PKK ortadan yok bir şey var PKK diyor. Ben Sayın Demirtaş özellikle o siyasi dönemini, anlayışını beğenen birisiyim. Hala alkışlıyorum. Ve keşke o dil şu anda siyasi alanda herkesin söyleminde olsa.
Buna alışsanız iyi olur. Çünkü daha biz Başkan Apo'nun heykelini dikeceğiz, heykelini.
Alkışlıyorum ve beğendiğimi tekrar altını çizeyim.
Biz Sayın Öcalan'a güveniyoruz. Onun yol haritasının bu ülkeye barış, çözüm getireceğine inanıyoruz.
Kürdistan'ın Orta Doğu'nun orta yerinde küllerinden yeniden doğuyor olması, bu tarihi günlere tanıklık ediyor olmak bizler açısından heyecan vericidir. Canı gönülden ifade ediyorum ki Başkan Apo yakın zamanda halkın özgürlük talepleri ve mücadelesi doğrultusunda özgürleşecektir. Barış için çarpan bir yüreği İmralı'da kayalıklara zincirle kimse bağlayamaz. Sayın Öcalan'a, Başkan Apo'ya özgürlük olacaktır. Eğik bir baş olmaktansa Yanık iki ayak olmayı tercih eden gençler onurumuzdur. Sahip çıkacağız. Sahip çıkmamak onursuzluktur. Bu vahşete sessiz kalmak onursuzluktur.
Burada Kandil'de dünden beri KCK'nin üst düzey genişletilmiş yetkilileriyle toplantılar gerçekleştirdik. Hem İmralı Adası'nda Sayın Öcalan'la yaptığımız tartışmaları sözlü olarak aktardık ve
Bu halkı için 14 yıldır İmralı'da bir beton çukurda direnen Kürt halk önderinin posterini Kürdistan'a asamayacak da nereye asacak bu halk?
Abdullah Öcalan kadar bu konuda samimi olsalardı bin defa bu sorun çözülmüş ve ülkeye barış gelmişti. Sayın Öcalan sıradan bir mahkum değil, şu anda Orta Doğu'daki bütün dengeleri bir tek cümlesiyle değiştirebilecek güçlü bir siyasi aktör.
Evet, ne diyor? Her tarafı PKK. Her tarafı terör. Bu adamı kendisi örnek alıyor ve örnek alaraktan diyor ki alkışlıyorum, beğendiğimin tekrar altını çiziyorum diyor. Vakit çok daraldığı için yorum yapmadan, burada yorum bölümüm vardı, atlıyorum.
Evet.
Bu Selahattin Demirtaş'ın bir videosu daha var. Bu videoyu da dinleyelim. Selahattin Demirtaş nasıl bir insan? Bir birlikte iyice bir hazmedelim. Hadi bir dinleyelim.
Buna alışsanız yok. Çünkü daha biz Başkan Apo'nun heykelini dikeceğiz, heykelini.
Bizim bir milletvekilimiz bir PKK'nın cenazesine katıldı diye linç edilebiliyor ya medyada. Ben çok açık söyleyeyim. Halkımızın acısına sahip çıkmayan milletvekiliyle ilgili kusura bakmasını ben soruşturma açtırırım parti disiplini gereği.
Barış için çarpan bir yüreği İmralı'da kayalıklara zincirle kimse bağlayamaz. Bizim önümüzdeki dönem bu müzakere sürecinin en önemli başlıklarından biri de Sayın Öcalan'a, Başkan Apo'ya özgürlük olacaktır.
Biz PKK'yı silahlı bir halk hareketi olarak tanımlıyoruz. Biz bugüne kadar 1990'dan bu yana kurulmuş hiçbir partimiz PKK'yı terör örgütü olarak tanımlamadı.
26-27 Aralık'ta Diyarbakır'da Demokratik Toplum Kongresi'nin olağanüstü kongresinde bizler de genişletilmiş bir şekilde o kongreye katılacağız. Öz yönetimin, özerkliğin inşası ve içinin doldurulması ve sürecin siyasi zeminde daha güçlü bir şekilde ilerletilmesi için çok yoğun tartışmalar yapacağız ve önemli kararlar alacağız. Bunların hepsini de hayata geçireceğiz.
Yani bizim başarımız, HDP'nin başarısı ki kendisinin Sayın Öcalan'ın çok önemsediği bir projedir. Kendisinin özellikle son 20 yılını adadığı bir projedir. Dün itibariyle KCK yönetimine, yürütme kuruluna mektubu elden teslim ettik. Hem İmralı Adası'nda Sayın Öcalan'la yaptığımız tartışmaları sözlü olarak aktardık ve bu sürece dair yaklaşımını, beklentilerini detaylı bir şekilde paylaştık. Burada Kandil'de dünden beri KCK'nin üst düzey genişletilmiş yetkilileriyle toplantılar Gerçekleştirdik. Türkiye'den bakınca Kandil bir savaş merkezi olarak hep tartışılıyor, düşünülüyor. Fakat burada görüştüğümüz herkes gerçekten de kalıcı, onurlu bir barışa her zamankinden daha fazla hazır.
Yanık iki ayak olmayı tercih eden gençler onurumuzdur. Sahip çıkacağız. Sahip çıkmamak onursuzluktur. Bu vahşete sessiz kalmak onursuzluktur.
Şimdi çok enteresan. Dikkat ediyor musunuz?
Kendi açıklamaları.
Ne diyor Demirtaş, ne diyor? Biz Başkan Apo'nun heykelini dikeceğiz, heykelini.
Heykeli.
Ne diyor İmamoğlu? Keşke o dil siyasi alanda herkesin söyleminde olsa. Herkesin söyleminde Apo'nun heykelini dikmek mi olacak? Devam ediyorum. Bizim bir milletvekilimiz PKK'nın cenazesine katıldı diye linç ediliyor. Ya medyada ben çok açık söyleyeyim, halkımızın acısına sahip çıkmayan milletvekiliyle ilgili kusura bakmasınlar, ben soruşturma açtırırım, parti disiplini gereği diyor Demirtaş. Ne diyor Ekrem İmamoğlu? Keşke o dil siyasi alanda herkesin söyleminde olsa. Biz PKK'yı silahlı bir halk hareketi olarak tanımlamıyoruz. Biz bugüne kadar 90'dan bu yana kurulmuş hiçbir partimiz PKK'yı terör örgütü olarak tanımlamadı diyor. Ne diyor Ekrem İmamoğlu?
PKK'yı terör örgütü tanımlamadığını
Keşke diyor o dil siyasi alanda herkesin söyleminde olsa, alkışlıyorum, beğendiğimin tekrar altını çizeyim diyor. Şuna bak ya, terör örgütünü kabul etmiyor. Ekrem de bunu tasdik ediyor. HDP'nin başarısı Öcalan'ın çok önemsediği bir projedir diyor. Öcalan'ın önemsediği projeyi Ekrem tasdik ediyor. Türkiye'den bakınca Kandil bir savaş merkezi olarak tartışılıyor diyor. Aynı şekilde Ekrem bunu tasdik ediyor. Son cümle, gençler onurumuzdur, sahip çıkacağız, sahip çıkmamak onursuzluktur. Dağdaki için söylüyor. Ekrem ne diyor? Keşke o dil siyasi alanda herkesin söylemi olsa, alkışlıyorum ve beğendiğimin tekrar altını çizeyim diyor.
altını çiziyorum.
Aziz milletim, bu Ekrem İmamoğlu'nun peşinden mi gidiyorsunuz? Bu Ekrem İmamoğlu mu İstanbul'u kurtaracak? Bu Ekrem İmamoğlu mu herhangi bir şey yapacak? Bakın, şimdi buradan şey atlayayım.
Diğer dere mi geç?
Diğer dere atlayayım.
Diğer dere.